Evet arkadaşlar, Tonguç Akademi'ye hoş geldiniz.
Dur abi.
Tonguç etrafı dağıttı.
<laughs> Eyvahlar olsun hocam, buyurun siz devam edin.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz bugün? Bugün orantı özellikleriyle ilgili soru çözümü yapıyoruz. Tonguç, kalemlerimi mahvettim bak.
Hocam orantısız bir güç kullanıyorsunuz biz öğrencilere karşı, siz öğretmenler.
Evet, ilk sorumuzda başlıyoruz. Ne demiş?
Başlayalım hocam.
A bölü B eşittir C bölü D ise burada ne vardır arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yaparsam A ile D çarpımı B ile C'nin çarpımına eşittir. Ve aynı zamanda A bölü B K orantı sabitine, C bölü D de K orantı sabitine eşittir diyoruz.
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar bakın, sorumuzda diyor ki bize A bölü B eşittir C bölü D eşittir üç ise demiş. A artı B bölü üç C bölü A bölü C eksi D kaçtır demiş. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Kaçtır?
İki şekilde yapabilirsin bunu Tonguç. üç bir üç bir şeklinde değer verebilirsin. Ya da A'ya üç K, B'ye K, C'ye üç M, D'ye de M diyebilirsin. Tamam mı?
Diye, diyebiliriz hocam.
Bunları yerine yazabiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi A yerine üç K yazıyorum. Artı B yerine ne yazacağım? K yazacağım değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bölü, bak bunun yerine üçe bir de yazabilirsin. Tamam mı? üç artı bir bölü üç çarpı C yerine de aynı şekilde üç yazabilirsin. Ama ben K ve M dedim. Öyle devam edelim. üç M, bakın üç çarpı üç M. Bölü yerine ne yapıyorum? Çarpı diyorum, ters çeviriyorum. C eksi D'yi ters çeviriyorum.
Evet hocam.
C'miz neydi bizim? üç M'di. üç M eksi D. D neydi? M'di. Bölü A neydi Tonguç? A üç K'ydı. Hemen yazdım yerine. Gördün mü?
Evet hocam.
Hemen düzenleyelim bunu. Farklı bir kalem ver bana hemen hızlı bir şekilde.
Buyurun hocam.
Teşekkürler. üç K ile dört, üç K ile K'yı toplarsam dört K yapar arkadaşlar. Burası ne yapacaktır? dokuz M yapacaktır. Çarpı üç M'den M çıktı. iki M kaldı. Bölü üç K olacaktır.
Aradaki çarpma mı bölme mi hocam?
Şimdi çarpmaya geçtik Tonguç.
Tamam, tamamdır hocam.
Az önce bölmeydi, ters çevirdik, çarptık. Hemen bana bir kalem ver.
Tamamdır hocam.
Hemen bir kalem ver. Bak şimdi Tonguç.
Buyurun hocam.
M'ler gitti mi canım? K'lar gitti mi? Bak gitti, gördün mü?
Gittiler hocam.
dört kere iki sekiz. üç kere dokuz yirmi yedi. Neymiş cevabımız? sekiz bölü yirmi yediymiş diyorsun. Al bakalım bunu.
Tamamdır hocam.
Tonguç ne yazıyor burada? I bölü E eşittir N bölü K. O da eşittir üç bölü beş.
Aa ben inek. Çok çalışıyorum hocam derslerime.
Yok estağfurullah estağfurullah. Ver bakayım bana kalem, değişik bir kalem ver. Bak şimdi Tonguç ne yapıyorum?
Buyurun hocam.
Dikkat et. <clears throat> I bölü E demiş değil mi Tonguç? Ben burada ne yazabilirim? Bak I bölü E neymiş? I bölü E. Bakın arkadaşlar şuna dikkat ediyorsun Tonguç. I bölü E eşittir N bölü K. O da eşittir üç bölü beş değil mi Tonguç?
Evet hocam.
I yerine ben aynı şekilde üç K az önce yazmıştık ya. E yerine beş K ya da ne yapabilirim? üçe beş yazabilirim. N yerine de üç M, K yerine de beş M yazabilirim değil mi Tonguç?
Yazabilirsiniz hocam.
Hemen bunları şurada yerine yazıyorum. I neydi?
Yazalım hocam.
üç K. Yazalım. üç K çarpı K neydi Tonguç?
A, buradaki K ile bu K karışacak. Karışmasın. Buna ne diyelim o zaman? A diyelim. Tamam mı? Buna da A diyelim. Okey?
Tamamdır hocam.
K'lar karışmasın diye yazdım. üç A bölü değil mi? Çarpı K demiş. K ne? beş M. beş M'in neyi? Kübü. Bölü. Ne oldu? E küp demiş. E'miz ne? beş A. beş A'nın kübü diyorum. Çarpı. Ne var elimde benim? N var değil mi? Dikkat edersen. N nedir? beş M'dir. Yazalım beş M. Ne oldu şimdi?
N değil ama K beş M yazmışsınız hocam sonra.
Nereye Tonguç?
N beş M dediniz ama K beş M yazıyor.
Ha beş M. Evet. K beş M. N dedik. N neydi? üç M'di değil mi? N yerine üç M yazacaktık. Şuraya üç M yazalım değil mi?
Tamamdır hocam.
Tamam. Bir de Tonguç şurası üç değil de şuranın üç olması lazım.
Anladım hocam.
Tamam mı? Şimdi bunu düzeltelim. Şurası üç değil. Sadece beş M yazdık. üç M'in neyi diyeceğim? Kübü diyeceğim. Tamam.
Tamamdır, tamamdır hocam.
Hemen düzenleyelim şunu. Eşittir diyorum. üç A yazmıştım. Çarpı beş M'in kübü bölü ne olacak? beş A çarpı üç M'in kübü olacak değil mi? Şöyle üç M'in parantez kübü.
Evet.
Küp dışarıda.
Parantez dışında.
Parantez dışında. Ver bana farklı bir kalem.
Buyurun hocam, kahverengi.
Ver bana. Teşekkürler. Bak A'lar gitti mi Tonguç? Gitti değil mi?
Güle güle.
Bak devam ediyorum. üç çarpı beşin kübü nedir? yüz yirmi beş. Çarpı M küp değil mi?
Evet hocam.
Bölü. Burada ne var? beş var. Çarpı üçün kübü ne? yirmi yedi. Çarpı M küp. Bak küpler de gitti. M küpler de gitti. Geriye ne kaldı şimdi? Bak şimdi yüz yirmi beşi beşe bölersem ne yapar? yirmi beş. üçü yirmi yedi ile sadeleştirirsek ne kalacak burada? dokuz. Ne oldu cevabımız? yirmi beş bölü dokuz olmuş oldu diyoruz. Tamam.
Anladım hocam.
Al bakalım. Tonguç ne sormuş bize burada? üç A eksi iki T bölü A artı T eşittir beş bölü üç ise T bölü A ne olmak zorunda demiş değil mi?
Evet hocam.
Bak şimdi ne yapıyorum Tonguç? Hemen şuradan kırmızı kalemimizi alalım. İçler dışlar yapıyorum canım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Tamam mı? Böyle bir ifade gördüğümüz zaman sorularda hemen içler dışlar çarpımı.
İçler dışlar çarpımı.
Evet yani üç L üç A eksi iki T'yi çarpacağım. Eşittir beş L A artı T'yi çarpacağım. Tamam mı? Çarpalım dokuz A eksi altı T değil mi? Bak bununla bunu çarptım.
Evet hocam.
Bununla bunu çarptım. Bunu da çarpalım. beş A artı beş T. Değil mi Tonguç? Ver bakalım bana kalem.
Evet hocam. Buyurun hocam.
Teşekkürler. Arkadaşlar burada A'ları bir tarafa alıyoruz Tonguç. A'ları bu tarafa aldık.
Alalım hocam.
beş A eksi olarak geçti. dokuz A'dan beş A çıktı. dört A kaldı. Eksi altı T'yi karşı atıyorum. Artı olarak geçti. beş T altı T on bir T yaptı.
Evet, on bir T.
Değil mi? Çarpı var burada. Şimdi bana neyi sormuş Tonguç? T bölü A'yı sormuş değil mi? Burada bizim pratik bir yöntemimiz vardı hatırlarsan. Ne yapıyorduk? Bu on biri buraya yazıyordum. Bu T'nin altına da neyi yazıyordum? dördü yazıyordum değil mi bak? Yani dört çarpı on bir kırk dört, on bir çarpı dört kırk dört değil mi bak? Ne oldu?
Evet hocam.
A on bir oldu. T de dört olmuş oldu. Bana neyi soruyor? T bölü A'yı. T neydi? dörttü. A neydi? on birdi. Neymiş cevabımız? dört bölü on birmiş diyoruz.
Anladım hocam.
Al bakalım Tonguç. Bak şimdi. Bak bu sorumuz da aynı şekilde. Bak ne yapıyorum? Dikkat et. İçler dışlar çarpımı yapıyorum.
A artı B bölü.
iki B üç ile A artı B'yi çarpacağım. üç A artı üç B yapacak mı Tonguç?
Evet hocam.
üç ile A'yı çarptım. üç ile B'yi çarptım. Eşittir iki B değil mi?
Bak B'yi karşıya attım.
Evet hocam.
Eksi olarak geçtim Tonguç. üç A eşittir. Eksi üç B'den iki B çıkarsa eksi B kalır. Ne oldu? B eşittir. Eksi üç A oldu. Problem var mı burada?
Yok hocam.
Hemen kırmızı kalemimizi alalım. Burada da içler dışarı yapıyorum. iki B artı iki C eşittir C değil mi Tonguç? iki ile çarptım.
Evet hocam.
C ile çarptım. bir ile çarptım. Ne oldu? Bunu, bunu karşıya atalım. iki B eşittir. At karşıya eksi C olacak mı? Eksi iki C olarak geçecek.
Evet hocam.
Artı C eksi C olacak. Buradan da C nedir? Eksi iki B'dir değil mi Tonguç?
Evet hocam.
B neydi? Eksi üç A değil miydi Tonguç?
Evet hocam.
Yerine yazalım. C eşittir. Eksi iki çarpı eksi üç A'yı B gördüğüm yere yazıyorum. Eksi üç A. Ne oldu buradan? C eşittir altı A oldu mu canım?
Evet hocam.
C'yi buldum altı A. Bak C yerine ben burada bana bunu soruyor. Ne yapacağım? Hemen yazıyorum. C gördüm. C bölü A. C neydi? altı A'ydı.
altı A.
Bölü A. A'lar gitti. Kaç kaldı Tonguç?
<laughs> Vay be.
altı kaldı. Al bakalım.
Çok güzel soruymuş hocam.
Al bakalım. Oo bak şimdi.
Harflerin içinden sayı çıkardınız, helal olsun hocam. Korkuyorum sizden.
<laughs> Bak şimdi Tonguç.
A, B, C dediniz, sonra altı diye sonuç buldunuz. Helal olsun.
Ne diyor bana? X eksi Y nedir diye sormuş değil mi Tonguç? Bak ne yapıyorum şimdi. Şimdi bu oran her zaman bir K sabitine eşit miydi?
Evet.
Eşitti. Şimdi ben burada ilk x'ini alıyorum. Şu x'ini aldım. X artı y bölü dokuz yazalım. X artı y bölü dokuz eşittir dört bölü x eksi y. Burada içler dışlar çarpımı yapabilir miyim?
Yapabiliriz hocam.
X artı y ile x eksi y'nin çarpımı ne yapar Tonguç? dört ile dokuzun çarpımı yapar. Yani otuz altı değil mi?
Evet hocam.
X artı y ile x eksi y'nin çarpımı neydi? X kare eksi y kare değil mi?
Ee, x, x, x kare eksi y kare, evet.
Çok güzel. otuz altı. Aa bak x kare eksi y kare dediğin aklıma geldi. Bak burada ne var Tonguç? X kare eksi y kare var mı? Var.
Var hocam.
O zaman yerine yazarım bunu. Değil mi? Buraya otuz altı yazıyorum. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? otuz altı bölü üç. Ne oldu? Eşittir K. Değil mi?
Evet hocam.
K ne olmuş oldu buradan? on iki oldu mu?
Oldu hocam.
Bak aynı şekilde aynı K'mız dört bölü x eksi y eşit mi?
Evet hocam.
Bak yazıyorum. dört bölü x eksi y eşittir K. K neydi? on iki idi. Yerine yazdım. İçler dışlar yapıyorum. on iki çarpı x eksi y eşittir dört. Bana x eksi y'yi sorduğu için her tarafı on ikiye bölüyorum. Eşitliğin her iki tarafını on ikiye böldüm. Bakın ne çıktı? X eksi y eşittir. dörde bölersem bir bölü üç çıkar diyoruz. Al bakalım Tonguç.
Tamamdır hocam.
Bak şimdi.
Hocam sorular kaymak gibi akıyor hocam ya.
Bak şimdi Tonguç, bir özelliğimiz var bizim. Nedir bu özellik? Püf noktamız şu.
Buyurun hocam. Püf.
Tonguç hep kalemlerin kapaklarını düşürüyorsun yere.
Bu da bana kapak olsun hocam.
Evet, A bölü B, C bölü D eşittir K ise A ile C'yi, B ile D'yi toplayıp çıkarttığımda, aynı şekilde B ile D'yi toplayıp çıkarttığımda oranladığımız zaman K sabiti hiçbir zaman değişmiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Bak şimdi ne yapıyorum? Şimdi arkadaşlar burada aynı şekilde buna eşittir K dediğim zaman şu ifadede üstleri topluyorum. Yani payların hepsini topluyorum. A var, A var, iki A.
Artı B var, B var, iki B. Artı C var, C var, iki C. Bölü A, paydaları da topluyorum. A artı B artı C. Bu ne olacak? Eşittir K olacak. Buradaki özelliği yazdık. Dikkat edersen.
Evet hocam.
Bak dikkat et, yukarıda iki parantezini alabilir miyim Tonguç?
Alabilirsiniz hocam.
Bak iki parantezini aldım. A artı B artı C bölü A artı B artı C eşittir K. Bak bunlar gitti. K neymiş?
Gittiler hocam.
ikiymiş değil mi?
Evet.
Yani şurası ikiye eşitmiş. Şimdi bana neyi soruyor? C bölü B artı C'yi soruyor. Ama ben neyi biliyorum? Bak. Neyi biliyorum ben burada Tonguç? B artı C bölü C'yi biliyorum. Bu ne? iki.
Evet.
Ama bunun neyini soruyor bana? Ters çevrilmiş halini soruyor. Burada altta bir bir var mı?
Var.
Bunu ters çevirirsem C bölü B artı C olacak. E burayı ters çevirirsem bir bölü iki olacak. E zaten bize de sorulan bu. Neymiş o zaman cevabımız?
bir bölü iki.
bir bölü ikiymiş diyoruz.
Aa, ödüllü soru.
Ödüllü soruyu ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Yorumlarımıza ne yapıyoruz? Yazıyoruz arkadaşlar. Video yağmurumuz Tonguç'la beraber devam ediyor. Ve arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir önceki ve bir sonraki videomuzu izleyip like etmeyi
Hocam bir önceki videoyu izlemiştim. Bir sonraki videoyu izliyorum hemen şimdi.
unutmuyoruz. Like etmeyi de unutmuyoruz Tonguç.
Tamam.